Evet, yine ben. Yine Altuğ abi. <laughs> En sonunda diyeceksiniz ki yeter abi, artık her gün şu short videoları atmaktan bunalmadın mı? Bunalmadım arkadaşlar ya, ben bir işe koşturuyorsam, bir hayalim varsa illaki bunun içinden hepiniz, yani bu işten hepiniz koşarsınız yani illaki bir yerlere gelmek için. Yani az önce bir 1000 TL'lik destek olma videosu diye bir short videosu attım. 2000 yakın insan izledi. Ya bu 2000 yakın insandan yani bizlere neden abone olunmuyor? Yani ben biliyorum sizlerin hani kaliteli içerik sevdiğinizi. Ama ufacık elimlerle imkan konuşamadım artık yani bu kadar <coughs> kafam Allah bulla oldu. Bu kadar imkanlarım varken şu kadarcık şeylerle sizlere videolar çıkarmaya çalışıyorum, short atmaya çalışıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte hani ne olursa ufak tefek. Hani bizler de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Köylere gidiyorum, araştırıyorum, ediyorum, bakıyorum. Hani sizlerin de ufacık bir desteği benim için çok büyük bir minnettardır ve çok değerlidir benim için. Benim buraya gelen bir abone olsun, işte Mehmet abone olmuştur, Hasan abone olmuştur, kimse bilmiyorum. Bana o gelen aboneler çok değerli. Onlar bile benim aileme katılması benim için büyük bir destektir. Bir abone bir abonedir YouTube'da. YouTube'un ne kadar zor olduğunu herkes biliyor. Keşfete düşürmen, video içeriği çıkarman, onu yapman, bunu yapman çok zor. Ya sizler de bana bir destek olursanız sevinirim. Ya çok güzel içeriklerim var. Şu 5000 olalım, şu 1000 TL desteğimi yapayım. Ondan sonra bir sürü araştırdım. Ya bir liste oluşturmuşum. Belki 30 tane içerik videolarım var. Daha düşünüyorum daha ne yapabilirim, ne edebilirim bu kanala, insanlara ne verebiliriz diye. Bu arada biraz yorgunluğum var. Çünkü hani işten geliyorum ediyorum falan filan derken yani kusura bakmayın onun için de. Yorgunluğum da olabilir. <clears throat> Gözlerim yani şişmiş de olabilir. Bu sizin için biraz kötü görüntü olduğu için de kusura bakmayın. Yani desteklerinizi esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gerisini size bırakıyorum canlarım. Allah'a emanet.